Tam ismi Özel Faaliyetler Merkezi. Kısaca S A C olarak geçiyor. Yani Special Activities Center. iki bin on beşten önce Özel Faaliyetler Bölümüydü. Special Activities Department. C I A'in gizli ve yarı askeri operasyonlarından sorumlu bir birimi. Kıymetli dostlarım, yirmi altıncı bölüm üçüncü kısmımıza hoş geldiniz. Bu söz konusu Özel Aktiviteler Merkezi üçüncü seçenek diye geçiyor. Diğer bir ismi, gayri resmi bir ismi. İlk seçenek diplomasi, ikinci seçenek askeri harekat, üçüncü seçenek ise örtülü olarak gizli bir şekilde yapılan bu tür operasyonlar. Bu operasyonları yapan da bu birim. Özel Aktiviteler Merkezi aynı zamanda C I A'nin Operasyonlar Müdürlüğü'ne bağlı. Langley, Virginia'daki Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın merkez binasının lobisinde mermer duvara oyulmuş yüz otuz dokuz adet beş köşeli yıldız bulunmakta. Tabii ki bu sayı güncel bir sayı değil ama bu yıldız kolay verilen bir ödül de değil. Her yıldız görev başında ölen bir teşkilat üyesini temsil ediyor. Bu yüz otuz dokuz yıldızın yaklaşık yarısı bu görevlerden. Bu istihbarat yıldızını hak eden personelin duvarda isimleri bulunmuyor. Sadece şu cümle yazılı: Ülkeleri uğruna hayatlarını kaybeden Merkezi İstihbarat Teşkilatı üyelerinin anısına. Bu operatörler öldürüldüklerinde de anonim kalıyorlar. Arkalarından herhangi bir tören yapılmıyor. Bu ana birim iki ayrı birime ayrılıyor. Birincisi Political Action Group, P A G dediğimiz. İkincisi ise Special Operation Group, S O G dediğimiz. Şimdi bu gruplarla ilgili, bu birimlerle ilgili size kısa bilgi vereceğim. P A G dediğimiz Political Action Group, bu birim psikolojik savaş ve propaganda operasyonları gibi örtülü politik faaliyetlerle ilgileniyor. Yani bir ülkede darbe yapmak, yönetimi değiştirmek, siyasi etkilerde bulunmak ve benzeri. Ama asıl ikinci diğer birim, bu personel direkt operasyonel faaliyetlerden sorumlu. Öyle ki birimin üyeleri SEALs, Delta Force ve Yeşil Berelilerden oluşuyor. Birleşik Devletler'in özel kuvvetlerinden seçiliyorlar. Yüksek düzeyde gizlilik içinde hareket eden ve operasyonlarının çoğunun halka açıklanmadığı bir birim bu birim. İleri düzey hayatta kalma, düşman hattında harekat, özel silah kullanımı, istihbarat toplama ve örtülü görevlerde uzmanlaşmış bir birim. Aslında S O G'nin yani Special Operation Group'un kökeni ta O C C'ye dayanıyor kıymetli dostlarım. O zamanki İkinci Dünya Savaşı'ndaki komando harekatlarına, ancak resmi olarak seksenlerin sonlarında kuruluyor. Operasyon grubunun yüksek riskli görevlerde başarıya ulaşmasındaki en önemli faktörler ise eğitimlerinin kalitesi, modern ekipman kullanımları ve esneklikleri. Ayrıca başarısızlık durumunda Amerikan hükümetinin herhangi bir bağlantıyı inkar edebilmesi için örtülü bir yapı içinde çalışmaları. Kıymetli dostlarım, bu konu kısaca böyle. Daha ayrıntılarına girdiğimiz zaman iş J S O C, yani Ortak Özel Harekat Komutanlığı, onun altında USACOM Özel Harekat Komutanlığı ve onun altında da dev güruh olarak bilinen SEAL Team altı, Yeşil Bereliler ve Delta Force. Ama bizim konumuz itibariyle C I A'nin kurmuş olduğu birim, çalıştırdığı personel ve çalışma şekli az evvel anlattığım gibi. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin özel harekat dünyasına girmiyoruz. Burada sonlandırıyoruz konuyu. Sadece buradan çıkaracağımız ana fikir C I A'nin aldığı istihbaratı operasyona dönüştürmesi, bu operasyonu kendi personeliyle yapması ve devamında öldürmeyip sağ yakaladığı hedeflere önce sorgu açısından bu kişileri özel yerlere götürmesi. Bu uluslararası hava sahasında uçan bir uçağın içi olabilir. Gene uluslararası sularda bir geminin içi olabilir. Bir de sorgulama bittikten sonra gizli hapishanelerinde bu kişileri tecrit etmeleri. İş buraya kadar gidiyor. Bilinen ve adı işkencelerle anılan en ünlülerinden Guantanamo cezaevi, Irak'taki Ebu Gureyb cezaevi ve Afganistan'daki bazı cezaevleriydi. Buralarda yapılan işkence ve sorgular on bir Eylül iki bin birde İkiz Kulelerin çökmesinden, terör saldırısından sonra dönemin Amerikan Başkanı George Bush'un onaylamış olduğu geliştirilmiş sorgu teknikleri kapsamında yapılıyordu. Ancak Clinton döneminde de başlayan bir işlem vardı, bir uygulama vardı. Bu uygulama olağanüstü iade prosedürü. Öyle ki Birleşik Devletler yakalayıp gözaltına aldığı bazı kişileri Amerikan toprağında sorgulamak istemiyordu. Öyle ki anlaşmış olduğu bazı ülkelerde kara yerler diye isimlendirilmiş bölgelerde gizli hapishanelerde sorgulamak, işkence etmek istiyordu. Böyle bir durumun karşısında aynı zamanda üçüncü ülkeden şahıs getirme olayları da var. Örneğin Afganistan'da yakaladığı, gözaltına aldığı bir kişiyi Amerika'ya getirmeyip üçüncü bir ülkeye, anlaşması olduğu üçüncü bir ülkenin cezaevine götürüyordu. Bu olağanüstü iade prosedürü yıllarca ta ki Obama dönemine kadar da uygulandı. Kıymetli dostlarım, burada tabii ki yapılan işkencelerden bahsedecek değilim. Ne görüntü olarak ne de yöntemini anlatacak değilim. Bunlar zaten suç.
Ve bu tür konularda herhangi bir açıklama getirmeyeceğim. Evet, gelelim C I A'nin şimdi başka bir boyutuna. İddia odur ki C I A ile uyuşturucu ticareti arasında bir bağlantı vardı. Bu iddiayı ilk dillendiren Los Angeles Polis Departmanı'nda çalışmış olan eski bir polis memuru olan Michael Rupert'ti. Rupert, bin dokuz yüz yetmiş yedide Los Angeles'taki uyuşturucu ticaretine yönelik resmi soruşturmasının bir sonucu olarak C I A'nin New Orleans ve Los Angeles'a uyuşturucu sokmada aktif bir rol oynadığına dair kanıtlar ortaya çıkarmıştı. Rupert'in bu bilgileri Los Angeles Polis Departmanı'ndaki üstlerine açıkladığında istifa etmeye zorlandı. Gözetim, taciz, hırsızlıkların hedefi haline geldi. Diğer ikinci iddianın sahibi ise Guatemala'daki baş D E A ajanı olan C I A'nin gizli operasyonları için finansman sağlamak amacıyla uyuşturucu ticaretine karıştığını keşfeden emekli uyuşturucuyla mücadele ajansı ajanı Celerino Castillo'ydu. Castillo şunu açıklıyordu öz olarak: Kongre C I A'nin bazı konularda gizli operasyonlarıyla ilgili bazı konularda tahsisatını keserek C I A'yı dolaylı olarak yasa dışı işlere, uyuşturucu ticaretine bulaştırıyordu. Bu gizli projeler ve gizli operasyonlar için tahsisatı kesilen C I A bu parayı bulabilmek için uyuşturucu ticaretine el atmıştı. Bir üçüncü tanık da aynı benzer şeyleri iddia ediyordu. Bu kişi Kaliforniya'daki El Toro Hava Üssü'nün üçüncü komutanı olan Deniz Albayı James Sebow'du. Sebow iddia ettiği şeyleri üst komutanına söyledi. Yani uyuşturucu ticareti yapıldığına dair, C I A'nin bu işe karıştığına dair, C yüz otuz tipi kargo uçaklarının uyuşturucuyla dolu olduğunu, üsse inen uçakların uyuşturucuyla dolu olduğunu bunları ihbar etti. Ve Sebow'un da tabii ki başına pek çok şey geldi. Askeri mahkemeye verilmek de tehdit edildi. Ve en sonunda Sebow ölü bulundu. İntihar ettiği söylendi, iddia edildi. Ancak bu konu netleşmedi. Bu konuyla bağlantılı olarak yaşı yeten arkadaşlar hatırlar. Ee, Oliver North vardı. Yarbay Oliver North. Nikaragualı kontralara finans sağlayabilmek için, silah için, para sağlayabilmek için İran'a yasa dışı silah satmadaki kritik adamdı. O dönem televizyonlarda bu soruşturmalar epey bir zaman sürdü. Gündem olmuştu. Evet kıymetli dostlarım, bunun haricinde on dördüncü videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Milton William Cooper'ın itirafları ikinci bölüm olarak on dördüncü bölümümüz. Burada bu yasa dışı uyuşturucu trafiğiyle ilgili bazı açıkladığım konular vardı. Zapata Oil. Bu bölümü izlerseniz bu konu daha iyi anlaşılır. Söz konusu on dördüncü bölümün linkini videonun sonuna bırakıyorum kıymetli dostlarım. Bu arada bu yirmi altıncı bölümümüzün üçüncü kısmı da sona erdi. Dördüncü kısmımız artık yirmi altıncı bölümün, yani C I A videomuzun son kısmı olacak.
Artık konuyu toparlayacağız ve sonlandıracağız. Elimizden geldiğince size C I A'nin şablonunu anlatmaya çalıştık. Ancak daha önceki videolarımızda da C I A ile ilgili vermiş olduğumuz bilgiler, olaylar, bunları da izlediğinizde net bir tablo kafanızda canlanacak. Ekstradan anlatılabilecek belki de daha çok şey var. Gerçekten çok veri var, çok bilgi var. Ancak bu burada anlatılacak konular değil. Önümüzdeki günlerde canlı yayınlarımızda da gene gündeme geldikçe bu konularla ilgili ekstra bilgiler paylaşacağım. Aynı zamanda gölge hükümetle ilgili, gene C I A ile bağlantılı gölge hükümetle ilgili size ayrı bir video yapacağım. Bu konuya da bir açıklık getireceğiz. Yani iddiaya göre dünyayı gerçekten on üç aile mi yönetiyor, üç yüz aile mi yönetiyor, yoksa her görev paylaştırılmış, herkesin ilgi alanı, yetkisi olduğu, sorumlu olduğu konular mı var? Bunları da netleştireceğiz. Sonraki kısımda görüşmek üzere.